Herkese merhaba. Umarım herkes çok iyidir. Bugünkü video konumuz niyamalardan ilki olan shaucha. Shaucha temizlik anlamına geliyor ama yogada bildiğiniz gibi hiçbir şey sadece yüzeysel anlamıyla anlatılmaz. Daha derin iki anlamı daha olacak bunun. İlki anladığımız gibi bedende, fiziksel alanda bir temizlik. Yani bedenimizi temiz tutmak, dişlerimizi temiz tutmak, saçlarımızı temiz tutmak. Artık bedenle ilgili, fiziksel alanla ilgili her ne varsa hem kendimiz iyi hissedeceğimiz şekilde hem de etrafımızı rahatsız etmeyeceğimiz şekilde temiz kalabilmek. Diğer daha derin anlamlarına gelirsek dilde temizlik ve ruhta, zihinde, düşüncelerde temizlik. Şimdi bu şu anlama geliyor. Söylediğimiz sözlere, kullandığımız kelimelere dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bu birincisi. Diğer kısmı düşüncelerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Yani hem düşüncelerde temizlik olmalı, hem dilde temizlik olmalı. Ağzımızdan çıkan kelimelere dikkat etmemiz lazım. Daha temiz, daha pozitif anlamları olan, kişilere zarar vermeyen, etrafımıza zarar vermeyen ve yine kendimizi de kötü hissetmeyeceğimiz sözcükler kullanmamız gerekiyor. Bununla bağlantılı olarak sonuçta düşüncelerimiz dilimize yansır ve dilimizden düşüncelerimizle bağlantılı olarak bir takım şeyler çıkar. O yüzden düşüncelerimiz de temiz olmalı. Yani çoğu zaman yorumlar yapıyoruz kişilerle ilgili veya durumlarla ilgili ve bu genelde bizim bilinçaltı kalıplarımızda her ne varsa, yani öğrendiğimiz, inandığımız her ne varsa o kalıplara göre bir takım yorumlar yapıyoruz. Bunlar çoğu zaman negatif olabiliyor ve bu negatif düşünceler Shaucha'nın tam karşıtı olan şeyler. Yani zihinde kirlilik yaratan şeyler olmuş oluyor. Ön yargılı olabiliyoruz. İşte bir kişiyle ilgili negatif şeyler düşünebiliyoruz. O kişiyle ilgili negatif şeyler düşündüğümüzde bu dilimize aynı şekilde yansıyor ve arkadaşlarımıza, artık etrafımızdakilere bunları da anlatmaya başlayabiliyoruz. Yani dedikodu yapmaya başlıyoruz. Hem zihinde negatif düşünce hem dilde negatif yansıması ve karşılıklı konuşmaya başlayarak bu enerjiyi iyice çoğaltıyoruz. Şimdi ne sakıncası var? Bir kere dilde ortaya çıkan şeyin ayrı bir enerjisi var. Düşüncede ortaya çıkan şeyin ayrı bir enerjisi var. Ve ortaya çıkan enerji bir şekilde bir alanla buluşmak zorunda. Yani enerji bir şeyle birleşmeli, bir karşılığı olmalı ortaya çıkan şeyin. Dilde negatif bir şey ortaya çıkıyorsa bu şu demek, sen de onun karşılığı olan negatif durumla karşılaşacaksın demek. Kiminle ilgili konuşuyorsan konuş, bunun bir önemi yok. Önemli olan senin ağzından çıkan enerjinin, sözcüğün niteliği. Veya zihninde bir şeyi düşündüğünde yine ortaya bir enerji çıkmış oluyor. Bu negatif bir düşünce ise biriyle ilgili kötü düşünceler içeriyorsa, işte o kişinin belki aptal olduğunu düşünüyorsun veya o kişiyle ilgili işte çirkin olduğuyla ilgili yorum yapıyorsun zihinsel olarak veya belki onu yenmekle ilgili işte bir konuda onun önüne geçmekle ilgili kıskançlık barındıran düşünceler geçiyor zihninde. Şimdi bu negatif enerji alanı içeren düşünceler ve o enerjiyle bağlantılı olarak karşılığında onu alabileceğin durumlar yaratmaya başlayacaklar. Yani bu ikiye ayırma sebebim şu. Evet, negatif bir şey söylemek kendi alanında bir şey oluşturuyor. Düşüncesel alanda da bir şeyler düşündüğünde negatif, o da kendi alanında yine karşılığını bulacağı bir şeyler oluşturuyor.
Yani karşılığını alacağımız şekilde dünyevi ortamda bir şeyler yaşıyoruz. Ben bunu söyledim ama kötü düşünmedim. Aslında içimde bir kötülük yoktu dediğiniz zaman yine de siz bunun karşılığını alıyorsunuz. Neden? Evet tamam, düşüncesel olarak o kişiyle ilgili kötü bir şey düşünmedin ama dile döktüğün noktada kötü bir şey ortaya çıkardın. Kötü bir şey dile döktün. Buradaki düşüncesel alanda karşılığını negatif almazsın belki ama yine de dile döktüğün her neyse o, belki sevgi dolu bir şekilde aptal dedin. Sevgi dolu bir şekilde belki öküz seni, seni çok seviyorum dedin. Olabilir. Yani sevgi hissetmiş olabilirsin içeride ama yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca o kelimenin belli bir enerjiyle dolması sağlandı. Yani herkes belli bir takım anlamlarla o kelimeyi söylemiş bulundu ve genel anlamda çoğu zaman negatif kullanılmış durumda. Yani o kelimenin negatif bir enerjisi var içerik olarak. Dolayısıyla sen bunu içeriden iyi olumlu söylemiş olsan da dışarıya çıkan o kelime negatif bir alan oluşturacak ve yine bunun karşılığını negatif bir şekilde görmeye başlayacaksın. Ve karma kavramı, şimdi karma kavramı çok geniş bir kavram ama yine de hani bilenleriniz için de belki birleştireceği bir nokta olabilir. Bu hayatınızda karma oluşturuyor. Karma ne demek? Ne yaparsan karşılığını bir şekilde alacaksın. En uygun zamanda en uygun şekliyle alacaksın demek. Negatif bir şey ortaya çıkıyorsa karma biriktirmeye başlıyorsun. Yani yine saflaşman engelleniyor. Karma enerjisel yük anlamına da geliyor. Negatif enerjilerle yüklenmiş oluyorsun. Dolayısıyla hayatında keyifli, güzel şeyler görmek, hafif hissetmek, ferah hissetmek ve kalıplarından kurtulmak ne olacak? Zorlaşacak. Çok karmaşık anlatmamışımdır umarım ama genel anlamda toparlayacak olursak hem dilimizden çıkan sözcüklerin negatif olmamasına, başka birileriyle ilgili negatif şeyler barındırmamasına dikkat etmek, hem düşüncesel olarak da kişilerle ilgili herhangi bir yorum yapmamaya çalışmak. Özellikle negatifse bu, o kişiye odağımızı verip onunla ilgili negatif şeyleri çoğaltmamak. Çünkü herhangi bir şekilde karşı tarafa zarar vermeyiz. Bunların hepsi bize zarar verir. Çünkü bunu yapan biziz. Başkalarıyla ilgisi yok bu konunun. O yüzden hem bedenen temizlik, hem dilde temizlik, hem zihinsel temizlik bizim için çok önemli ve yoganın da kastettiği bu. Bu saflaşmayı ve birlik halini getirir. Yani aydınlanma veya yoğun farkındalık dediğimiz alan bu olmuş oluyor. Bu çok daha farklı bir mutluluk alanında olmak, çok daha huzurlu olmak, çok daha yüklerinden arınarak çok daha rahat ilerlemeyi aynı zamanda beraberinde getirir. O yüzden özellikle dikkatli bir şekilde bu alana odaklanmalıyız. Her ağzımızdan çıkan sözcüğe dikkat etmeliyiz. Zihnimizden geçenlere dikkat etmeliyiz ve mümkün olduğu mertebede eğer olumsuz bir şey çıkacaksa da hiç çıkmasa daha iyi. Yani nötrde kalmak, olumlu bir şey çıkmıyorsa da en azından nötrde kalmaya çalışmalıyız. Umarım bu anlattıklarım faydalı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.